Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm yasaklarla alakalı bölüm ve bu yasaklarda da ilk okuyacağımız hadis-i şeriflerimiz namazda yapılmaması gereken bazı hususlar var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizleri uyarılarını görmüş olacağız. Okuyacağımız hadis-i şerifimiz hem Buhari'de hem Ebu Davud'da hem Tirmizi'de, Nesai'de, Ehl-i Sünnet temel hadis kitaplarının çoğunda geçen bir hadis-i şerif. Ayşe annemiz tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Bir gün kendisi yaşamış olduğu bir hatırayı anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme namazla alakalı sormuş olduğu bir sorunun cevabıyla birlikte bir hatıra olarak bizlere anlatıyor. Ayşe annemiz şöyle buyurdular. Seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme anil iltifati fis salati. Namazdayken sağa sola bakmanın durumunu sordum. Namaz kılarken kafayı çevirip sağa sola bakmanın hükmünü, durumunu sordum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şöyle cevap verdiler. Huve ihtilasun. O bir aşırmadır, hırsızlıktır. Kimmiş bu aşırma hırsızlığı yapan? Yahtelisuhu şeytanu min salatil abdi. Şeytan kişinin namazından böyle bir parça alması, aşırması, hırsızlık yapmasıdır. Namazda şeytan biz sağa sola baktığımız zaman, bizi baktırdığı zaman bir anlamda orada namazımızı parçalıyor. Bir parça oradan koparıyor, bir parça buradan koparıyor. Bu sefer namaz içerisinde, huşu içerisinde olmamız gerekirken, namazda Allah'ın huzurunda böyle sağa sola bakmamamız gerekirken, kimin huzurunda olduğumuzun bilincinde olmamız gerekirken şeytan namazımızı delik deşik ediyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bizleri uyardı ve şeytanın bir hırsızlığı olduğunu, dolayısıyla namazımızı çaldırmayacağız. Namazımızdan bir parçayı da çaldırmayacağız. Namazımızdaki sevapları da çaldırmayacağız. Çünkü namaz büyük bir ibadet. Çünkü namaz ahirette kişinin en fazla sevineceği o e, ibadetlerden almış olduğu sevapları görünce en fazla sevineceği namazdır. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi namaz ibadetini bilinçli olarak öğrenen, hükümlerini, fıkhi hükümlerini bilen ve şuurlu olarak da amel eden kullarından eylesin. Şimdi bunu biraz daha açalım. Bu şeytanın hırsızlığıyla alakalı daha böyle çok çarpıcı Efendimizin bizlere ikazları var. Onu inşallah sizlerle paylaşacağım. Ondan önce yine bu namazda sağa sola bakmayla alakalı Enes İbni Malik radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Ona bakalım. Bu okuyacağımız hadisi şerifimiz de Tirmizi'de geçen, Ehl-i Sünnet'in temel hadis kitaplarından Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İyyâke vel iltifate fissalah. Namazdayken sağa sola bakmaktan sakının. Fe innel iltifate fissalati heleketün. Çünkü namazda sağa sola bakmak kişiyi böyle e, helak olmaya götüren bir sebeptir. Allah korusun. Demek namazda böyle bir kişiyi helak olmaya götürecek, namazın sevabından mahrum kılacak, efendim namaz kıldığı halde e, namazın sevaplarından mahrum kılacak bir duruma doğru götürüyor. E, bu demek ki çok önemli. Hatta Efendimiz şöyle bir e, ayrım da yaptı. Fe in kâne lâ budde, yani hiç bundan diyelim illa kişi sağa sola dönmekten kurtulamıyor, kafasını döndürmekten. Böyle bir durum var ya da bir rahatsızlığı var diyelim. Fefit tedavvu'i la fil feridati. E tamam, nafilede yapsın ama Farzda yapmasın. Farz çok önemli bir ibadet. Dolayısıyla böyle farz namazlarla nafile namazların böyle bu tür bir ayrımları var. Yani illa böyle bakmak zorunda ise tamam, nafilede e, bakabilir kişi ama bu farzda olmasın dedi. Çünkü biz namaz kılarken alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'nun huzurundayız. Ve alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu namazı bizden istedi. Bu ibadeti yerine getirmemizi. E, namazın e, büyük bir fazileti var, büyük bir bereketi var, büyük bir kazancı var. Müslümana sağladığı büyük bir sevabı var. Allah'ın namaza ihtiyacı yok. Kimin ihtiyacı? Bizim ihtiyacımız var. Bizim namaz kılmaya ihtiyacımız var. Niye? Namaz kıldığımız zaman bizim bedenimize, ruhumuza, konuşmamıza, efendim sevaplar işlememize, sevaplı ameller işlememize, günahlardan kaçınmamıza çok büyük motor etkisi yapan namazın böyle bir özelliği var. Hani Ankebut suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu Estağfirullah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki hakkıyla kılınan namaz fuhşiyattan, münkerattan, günahlardan, haramlardan, hayasızlıkla alakalı bütün çirkinliklerden korur, muhafaza eder buyurdu. Demek ki namazın böyle bir koruyucu özelliği var. Sevap kanallarını açıyor, hayır kanallarını açıyor, salih ameller kanalını açıyor. Günah, haram, çirkinlik, hayasızlık, münkerat, fuhşiyat, Allah'ın hoşlanmadığı kanalları da kapatıyor elhamdülillah. Dolayısıyla namazımız sağlam olması lazım. Namazımız e, Rabbimizin istediği şekilde olması lazım. Efendimiz nasıl namaz kıldıysa namazımız o şekilde olması lazım. İşte bütün bu hadis-i şeriflerdeki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ikazı da ahirette namazla alakalı sevaba baktığımız zaman yüzümüzün gülmesi içindir. Yoksa yüzümüzün düşmesi için değildir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi namaz ibadetini bilinçli olarak yerine getiren, şuurlu olarak ömrümüzün sonuna kadar ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Şimdi bunu biraz daha açalım. Ebu Zer radıyallahu anh tarafından rivayet edilen Nesai'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulun namazdayken Allah'a yönelmiş olduğundan bahseder. Yani kul namazdayken Allah'a yönelmiş olduğu halde bulunur. Kul sağa sola bakınca Allah da o kuldan yüz çevirir. Allah göstermesin. Demek ki namazda böyle namaz dışı işler yaptığımız zaman, namazda Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutup da sıradan işler yaptığımız zaman, namaza uymayan, edebine, adabına, ahlakına uymayan işler yaptığımız zaman e, Rabbimizin huzuruna yöneldik. E, biz bu sefer e, yanlış işler yaptığımız zaman Rabbimizin huzurunda Rabbimizden yüz çevirmiş gibi oluruz. Allah da bizden yüz çevirir. Allah göstermesin. E biz namaza geldik, Rabbimizin huzuruna geldik. O halde Rabbimiz bizi huzuruna kabul etti. Bu büyük bir nimettir. Yani gerçekten büyük bir nasiptir. Herkes buraya gelemez.
Herkes abdest alamaz. Herkes camiye gelemez. Herkes namaz için efendim saf tutamaz. Herkes imamın arkasında cemaatle namaz kılamaz. Herkes Allahu Ekber deyip de Rabbimizin huzurunda divan duramaz. Bu bir nasiptir. Kocası kılıyor, karısı kılmıyor. Karısı kılıyor, kocası kılmıyor. Anne baba kılıyor, çocuklar kılmıyor. Çocuklar kılıyor, anne baba kılmıyor. Çocuklar da kılmıyor, anne baba da kılmıyor, dede nine kılıyor. Yani baktığımız zaman damat kılıyor, kayınpeder kayınvalide kıymıyor, kayınçolar efendim şunlar bunlar kılmıyor. Böyle değişik haller var. Bu bir nasip meselesi. E ne yapacağız? E madem ki bu büyük bir ibadet, o halde bu ibadetten sadece bizler istifade etmeyeceğiz, ailemiz de istifade edecek. Ailece namaz dayanışması içerisinde olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi namaz dayanışması içerisinde olan, ailece namaz ehli olan kullarından eylesin. Şimdi bunu biraz daha açalım. Yine bir hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Namazdayken sağa sola bakmaktan sakının. Çünkü sizden biriniz namazda olduğu müddetçe Rabbine müracaat etmiş olur. Yani gizli gizli onunla konuşmuş olur. Allahu Ekber. Bu ne büyük bir e, nasiptir, ne büyük bir nimettir, ne büyük bir devlettir elhamdülillah. Namazdayken Rabbine yönelip Rabbi ile gizli gizli konuşmak elhamdülillah. En son okuduğumuz hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Namazdayken sağa sola bakmayın. Çünkü sizden biriniz namaz içerisinde olduğu müddetçe Rabbine münacaat etmiş olur. Yani gizli gizli Rabbi ile konuşmuş olur. Demek ki namazdayken Rabbimize yöneldiğimizden dolayı o okuduğumuz dualar, o okuduğumuz sureler, o okuduğumuz KUR'AN ayetleri, o rükuda, secdede, kıyamda, tahiyyatta okuduğumuz bütün tesbihatlar, zikirler hepsi neymiş? Rabbimizle konuşmakmış elhamdülillah. Dolayısıyla e, Müslüman sıkıntısı, derdi, problemi olduğu zaman namaz kılıp Allah'tan yardım istemeli diye Allah'a yöneliyoruz. KUR'AN-ı Kerim'de e, bir kısım ayet-i kerimelerde namaz ile Allah'tan yardım isteyin buyuruyor. Estağfurullah. Ya ellezine amenusta'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, buyur ya Rabbi. Namaz ile bir de sabır ile Allah'tan yardım isteyin. Derdimiz, problemimiz, sıkıntımız olduğu zaman Allah'tan namaz kılarak yardım isteyeceğiz. Dolayısıyla namazda Rabbimizin huzuruna yöneldiğimiz zaman belki bizim bildiğimiz ya da bilmediğimiz birçok sıkıntı, problem Orada otomatik olarak giderilmiş oluyor. Farkına varmayız. Bazen bir sıkıntımız olabilir. Efendim havamızda olmayabiliriz. Ruhi sıkıntımız olabilir. Efendim karmaşık duygular içerisinde olabiliriz. Bazen eşimizde, çocuklarımızda sıkıntılarımız olabilir. Ancak Rabbimize yöneldiğimiz zaman, namaz ile yardım istediğimiz zaman Allahu Teala Zülcelal Hazretleri karşılık vereceğini beyan ediyor. Dolayısıyla ne yapacağız? Namazı çoğaltacağız. Hani bir gün Efendimizin hizmetinde bulunan sahabelerden birisi böyle Efendimizin abdest suyunu vesairesi falan getirir idi. Gecede Efendimizin evinin yakınında, kapısının oralarda kalır, gönüllü olarak gelirler idi. Hani Efendimizin bir ihtiyacı olursa ona yardım edeyim diye. Bir tehlike falan olursa da Efendimiz'i koruyalım diye. Böyle bir gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kendisine hizmet eden sahabelerden birisine böyle iltifat buyurdular. E, iste benden dedi. Yani dile benden ne dilersen anlamında. O da çok hoşuna gitti. Çok sevindi o sahabe. E, dedi ki ben cennette seninle beraber olmak istiyorum dedi. Efendimiz yani çok büyük bir şey istedin anlamında başka bir şey istemez misin? Ev gayre zalik buyurdu. O da yok dedi, ben illa bunu isterim. Cennette seninle beraber olmak isterim. Tabi sahabe ısrar etti. Damardan giriyor. Damardan. Israr edince Efendimiz de ona, onun şahsında biz Müslümanlara, kıyamete kadar gelecek bütün Müslümanlara cennette Peygamberimizle beraber olmanın ilkesini beyan etti. Yani madem ki cennette benimle beraber olmak istiyorsun, o halde kendi nefsine benim için yardım et ve secdeleri çoğaltmakla yardım et dedi. Yani cennette benimle beraber olmak istiyorsun ve benden istiyorsun. O halde secdeleri çoğaltmak suretiyle kendine yardım et dedi. Ne demek secdeleri çoğaltmak? Namaz kılmak. Secde demek namaz demek. Namaz demek yerlere kapanmak demek. Dolayısıyla cennette Efendimizle beraber olmak isteyen namazı çoğaltsın. Cennette ailece Peygamberimizle beraber olmak isteyen ailece namaz dayanışması içerisinde olsun. Cennette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmak isteyen namazı çoğaltsın. Ahirette kişi Rabbimizin rızasına nail olup onun cennetiyle müşerref olmak isteyen ailece namazı çoğaltsın. Ve ahirette cehennem kapılarının adeta yüzüne kapanması, adeta kalkanların oluşmasını isteyen, cennet kapılarının da ardına kadar açılmasını isteyen namazı çoğaltsın, ailece namaz dayanışması içerisinde olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi namaz ehli olan, ailece de namaz dayanışması içerisinde olan kullarından eylesin. Şimdi ilk başta okuduğumuz Hadis-i şerifte namazdaki hırsızlıktan bahsettik. Onu biraz detaylı, böyle çok enteresan bir hadis-i şerif var. Şeytanın stratejik olarak çalışma taktikleri var. Efendimiz haber veriyor. Onu inşallah birlikte tefekkür edeceğiz. Hani Ayşe annemiz dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme namazda sağa sola bakmayla alakalı sordum. Efendimiz de huve ihtilasun, o bir hırsızlıktır, aşırmadır dedi. Kimin hırsızlığıymış? Yahtelisuhu şeytanu min salatil abdi. Namazda şeytanın böyle kişinin namazından aşırması, hırsızlık yapması, namazını ifsad etme çalışmasıdır. Şimdi şeytan nasıl çalışıyor? Tabii şeytan bizim ezeli ve ebedi düşmanımız. Şeytanı tanıyacağız. Düşmanımızı tanıyacağız ki onun taktiklerini de bileceğiz ki ona göre hareket edelim. Bugün mesela devletlerde, ordularda düşmanı iyicene tanımadan bir strateji e, efendim geliştiremezler. Bu önemli. Biz de dostlarımızı da tanıyacağız. Allah'ı, Resulünü, müminleri, Kur'an'ı, peygamberimizi, sahabeyi, Allah yolunda olanları. Bir de düşmanımız olan şeytanı çok iyi tanıyacağız ki onun tuzağına düşmeyelim. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde şeytandan bahsedilir ve şeytanın tuzağından bahsedilir. Şimdi o şeytanın stratejik olarak mümini ifsad etme çalışmalarından birisi de namazla alakalıdır. Ezan okunuyor değil mi? Sesi duyuyoruz elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Ben Avrupa'da on sene kaldım. İsviçre'de, Almanya'da. Bu sese çok hasretiz. Ama bak şu anda biz ne güzel elhamdülillah sokakta da, çarşıda da, arabada da, pazarda da, efendim gezerken de, dinlenirken de, parktayken de ezanı duyuyoruz elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Rabbimiz Celle Celaluhu vatanımızı hiçbir zaman kıyamete kadar ezansız bırakmasın. Şimdi ezanı Muhammedi okunurken Efendimiz buyurdular ki şeytan kaçar. Demek ezan okunurken şeytan kaçıyormuş. Ezan sözleri Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Hayyâle selah, namaza gelin. Hayyâlel felah, kurtuluşa gelin. Allahu Ekber, Allah en yücedir, en büyüktür. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Şimdi birer tane söyledim onları. Ne yüce bir kelime. Akaidimizi, imanımızı tüm dünyaya günde beş defa haykıran söz, bir davet. Şeytan bundan rahatsız oluyor. Efendimiz buyurdu ki ezan okunduğu zaman şeytan kaçar. Hatta af buyurun, hadis-i şerifte geçen ifadeyi aynen sizlere aktarayım ki şeytanın ne kadar ezan düşmanı, cami düşmanı, cemaat düşmanı, Müslüman düşmanı, namaz düşmanı olduğunu görelim.
Yellenerek kaçar diyor. O kadar. Hani mesela bir insan bir şeyden korkar. Ya altına ıslattı, altına yaptı derler ya. Şeytan da böyle bu yüce kelimelerden, dinin yaşanmasından, namazdan, ezandan o kadar çok nefret ediyor ki adeta altına yaparcasına yellene yellene kaçıyor. Ne zaman ki diyor Efendimiz ezan bittikten sonra tekrar kulun yanına gelir. Namaz kılacak ya kul, ezan devam etti çünkü. Hemen orada onu ifsad etmeye çalışacak. Gamet getirildiği zaman tekrar kaçar diyor. O yüce kelimeler rahatsız eder onu. Tekrar kaçıp gider. Bu sefer gamet bittikten sonra tekrar gelir. Hemen okul farza duracak, namaza duracak ya. Bu sefer ama evde, ama dükkanda, ama çarşıda, ama köyde, ama mezrada, ama camide cemaatle namaz kılarken şeytan gelir. Bu sefer okulu ifsad etmek için çalışır. Şunu düşün, bunu düşün, şunu yaptın mı, bunu ettin mi, pazara çıkacaksın, alacaklarını unutma, ev ne oldu, efendim faturaları ödedin mi, kız evlendi mi, damat adayını gördük mü, köye ne zaman gideceğiz, çocuklar ne zaman gelecek, efendim şuydu buydu. Öyle şeytan namazımızı ifsad etmek için böyle düşündürür, düşündürür. Sonra ne olur biliyor musunuz? Biz Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dediğimiz zaman namazda olduğumuzu o zaman anlarız. O kadar meşgul etmiş bizi. Gezmediğimiz, tozmadığımız, düşünmediğimiz, halletmediğimiz ya da efendim ne olacak diye böyle üzerine konuşmadığımız bir mesele kalmıyor namazda. Şeytan böyle çalışıyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytanın bu stratejisini bizlere bahsetti ki namazımızı şeytana çaldırmayalım. Şeytan büyük bir hırsızdır. Namazımızı çalmak ister, zekatımızı çalmak ister, orucumuzu çalmak ister, anne babamıza saygımızı çalmak ister, küçüklere merhametimizi çalmak ister, İslam kardeşliğimizi çalmak ister, KUR'AN okumamızı çalmak ister, tesbihatımızı, zikrimizi, doğru konuşmamızı, oturup kalkma konusunda sünnete uymamızı çalmak ister. Biz ne yapacağız? Namaza dururken Allahu Ekber dediğimiz zaman dünyayı adeta arkaya itiyor, bir hissiyle, duygusuyla Rabbimizin huzuruna yöneleceğiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi namaz ibadetini Rabbimizin istediği şekilde ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Şeytan ezan okundu, bize engel olamadı. Şeytan şimdi düşünüyor. Kâmet getirdi, engel olamadı. Namaza durdu, engel olamadı. Abdest aldı, abdeste de engel olamadı. Yahu ne yapayım bari namazını fesada çevireyim, ifsad edeyim, bozayım diye namazlara böyle şeytan harıl harıl çalışır. Biz de ne yapacağız? Namazdayken mümkün mertebe KUR'AN-ı Kerim'i okurken, Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okurken, rükûa giderken, secdeye giderken, tahiyyatta, kaidede vesaire hepsinde Rabbimizin huzurunda olduğumuzun bilinciyle böyle huşu içerisinde namazımızı ifa etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi namaz ibadetimizi ailece, evlatlarımızca, nesillerimizce ifa ve ikame eden kullarından eylesin.
Rabbimiz Celle Celaluhu ezeli ve ebedi düşmanımız olan şeytanın bütün stratejilerine, çalışmalarına, taktiklerine, plan ve programlarına karşı Kur'an'la, sünnetle, peygamberimizin yaşayışıyla, peygamberimizi örnek almayla şeytanın bütün oyun ve planlarını yıkan, karşı duran kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece, nesillerimizi, evlatlarımızca namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, iffet ehli, haya ehli ve istikamet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için, haseten Gazze'nin, Filistin'in, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve yeryüzünde bulunan bütün mazlum coğrafyaların özgürlüğe kavuşması için ve haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.